Merhaba arkadaşlar, Yurdagül'ün El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bu modellerimin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelimiz tek seferde arkadaşlar giden bir model. Ön yaprakları da yani çiçekleri de aynı anda arkadaşlar devam ediyor. Bu modelim bu şekilde, sonradan iğne ile arkadaşlar beyaz kısmını yapıyorum. Modelimizi ister yazma isterseniz de tülbenti arkadaşlar havlu kenarı olarak da kullanabilirsiniz. Evet, modelim gayet güzel. Modelime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Evet, modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde alt ipine yeşil ipimizi bağladım ve ucunu yaktım. Şimdi alt ipini bu şekilde ikiye katlıyorum. Buraya 3 tane ilmek atıyorum. 2 ve 3 ilmek attım. Arasını açıyorum. Buraya 12 ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ilmek attım. Tekrar buraya 7 tane pırpır yapıyorum. Her pırpırımızın arasına bir tane bu şekilde ilmek atıyorum. Bir pırpır, bir ilmek, bir pırpır, bir ilmek olacak şekilde 7 tane buraya pırpır yapıyoruz. 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 12 tane tekrar ilmek atıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek attım buraya. Sıkılaştırıyoruz arkadaşlar burada. Şimdi alt ipini bir şekilde uzatıyorum. Alt ipini burada tekrar ikiye katladım. Buradaki çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. Tekrar iki tane ilmek attım. Alt ipini tekrar uzatıyorum arkadaşlar. Buraya yeniden katlıyorum. Yani bu şekilde şöyle göstereyim size. Bu ilk başta yapmış olduğumuz alt ipiydi. Burada çiçeğimizi oluşturmak için de iki defa da burada arkadaşlar alt ipini katladım. Şimdi arasını açmadan buraya 6 tane ilmek atıyorum. 4 ve 6. Önceden 2 tane atmıştım arkadaşlar. Onun için 6 tane ilmeğimizi attık. Burada yeşil mekiğimizi aşağıda yürüteceğimiz için elimizin burasını alıyorum. İpimi bu şekilde çevirdim. Hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde oluyor. Hangi renkle başlamak istiyorsanız arkadaşlar onunla devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde modelimizi şöyle arkadaşlar modelimiz morun tonlarını kullandım. Şimdi bu renkte alıyorum.
Buraya sabitliyorum. Önce şuranın üzerine iki tane yapıyorum bu şekilde. 2, 3, 4 tane ilmek attım. Buradaki şu fazlalık küçük ipimi burada koparıyorum. 4 tane buraya ilmek attım arkadaşlar. Toplamda 40 tane ilmek atıyoruz. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40 tane ilmek attık. Sıkılaştırıyorum ve burada çekiyorum arkadaşlar. Alt ipini çekiyoruz. Evet, karışmasın diye şunu buraya alayım. Evet, şöyle sıkılaştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çiçeğimizin ilk yaprağını bu şekilde oluşturduk. Tekrar alt ipini uzatıyorum ve yeniden katlıyorum. Bu renkli olan ipimi buraya bıraktım. Yeşil ipimi tekrar alıyorum. Bu şekilde aşağı iniyorum. İpimiz yukarıdaydı. Mesafesini ayarladım. Buraya arasını açmadan arkadaşlar 6 tane ilmek atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Elimi alıyorum. Tekrar çeviriyorum. Aynı şekilde. Buraya aynı arkadaşlar. Karşıya bu şekilde geçiş yapıyorum. Mesafesini ayarlıyorum. Boşluk kalmamasına dikkat ediyorum. 2 ilmek attım. Buraya 40 tane ilmek atıyoruz. 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40 tane ilmek attık. Şimdi alt ipini çekiyorum. Çiçeğimizin ikinci kanadını bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Bundan aynı şekilde aynı sayılarda arkadaşlar 5 tane oluşturacağız. Ben 2 tanesini yaptım. Diğerini de yapalım arkadaşlar. Çiçeğimizin diğer aşamalarıyla görüşelim. Ben ikisini yaptım. 3 tane daha yapacağız bundan. Evet arkadaşlar, ben 5.'yi de bu şekilde yaptım. Şimdi burada renkli olan ipimi koparıyorum. Ucunu yakıyorum.
Evet, şimdi alt ipimi çekiyorum. Sıkılaştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimizin bu kısmında açıklık var. Bunu bu şekilde kapatıyoruz. Yeşil ipimi ön tarafa alıyorum. Bu tarafa getirdim arkadaşlar yeşil ipimizi. Şöyle daha net göstereyim size. Buradan da arkadaşlar bu ilk yapmış olduğumuzun üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Daha sonra sıkılaştırıyorum. Şöyle bir daha göstereyim size nasıl yaptığımı. Bu şekilde arkadaydı arkadaşlar ipim. Buradan aldım. Burada ilk yapmış olduğum halkanın üzerinden geçirdim. Çiçeğimizin yaprağının üzerinden sıkılaştırdım. Burada yakınlaştırdım bu şekilde. Şimdi burada 1 2 ilmek atalım, sağlam olsun. Şimdi alt ipini çekiyorum arkadaşlar. En son yapmış olduğum alt ipini de burada çekiyorum. Evet, sıkılaştırdım. Modelimizi düzenliyoruz şu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar 24 tane buraya ilmek atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 tane ilmeğimizi attık arkadaşlar. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük bir pırpır değil, küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar buraya 12 tane ilmek atıyorum. Ve 11, 12. Sıkılaştırıyorum. Alt ipini arkadaşlar çekiyorum. Bu şekilde ilk çiçeğimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İlk çiçeğimizi yaprağını bu şekilde oluşturduk. Şimdi alt ipini tekrardan ikiye katlıyorum. Buraya 3 tane ilmek atıyorum. 2 3 ilmek attım. Arasını açıyorum. 12 tane ilmek atıyorum. 12 ilmeğimizi attık, sıkılaştırdım. Mekikteki ipimizi büküyoruz. Bu yanda arkadaşlar bir tane küçük pırpır yapmıştım. Buradaki pırpırdan ipimizi geçireceğiz.
Evet arkadaşlar, buradaki küçük pırpırımızdan ipimizi geçirdik, sıkılaştırıyorum. Tekrardan buraya 24 tane ilmek daha atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ve 24 tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırdım. Alt ipini burada genişletiyorum. Burada alt ipini ikiye katladım. Bir defa katladım arkadaşlar. Bir de bu vardı. 2, 3 defa katlıyorduk. Bu çiçeğimizi yaparken tekrar alt ipini katlıyorum. Buraya arasını açmadan 6 tane ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İkinci çiçeğimizin yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Ortasını ben krem renk kullandım. Bu şekilde tekrar buraya 24 pardon arkadaşlar 40 tane ilmek atıyoruz. Çiçeğimizin her bir yaprağı 40 tane ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Bu ipimizi arada bu şekilde birkaç tane yapıyorum. Evet. Burayı şimdi koparacağım bu ipimizi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40 tane ilmek attık. Sıkılaştırdık. Alt ipini çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar aynı burada uyguladığımız yöntemin aynısını yapacağız. Alt ipini burada tekrar katlayacağım. Yeşil ipimi alttan her zaman için yürütüyorum arkadaşlar. Tekrar buradan geleceğim. Mesafesini ayarladım. 6 tane arasını açmadan ilmek atıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 arasını açmadan bu şekilde bu işlemi yapıyoruz. Yeşil ipimi aldım elime tekrar. Renkli ipimi aldım, beyaz ipimi. Buradan karşıya geçiş yapıyoruz.
Sıkılaştırdım bu şekilde. 1, 2. Aynı şekilde 40 tane ilmek atıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci çiçeğimizde bu şekilde yaprağını oluşturduk. Tekrar bu şekildeyken alt ipini tekrar katlayacağız. Yeşil ipimizi alıyoruz. Buraya tekrar arasını açmadan 6 tane ilmek atıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimizi attık. İpimi buradan elime alıyorum. Renkli beyaz ipimi de aldım bu şekilde. Çeviriyorum ipimi. Hareket etmeyen kısım parmağımızın üzerinde oluyor. Buradan karşıya geçiş yapıyoruz. Arada boşluk kalmamasına da arkadaşlar dikkat ediyoruz bu şekilde. Tekrar 40 tane buraya ilmek atıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncüyü de hazırladım. Dördüncü ve beşinci de aynı şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. Ben o ikisini de hazırlayayım arkadaşlar. Diğer aşamasıyla görüşelim. Evet arkadaşlar, sonuncu çiçeğimizi de yaptık. Burada beyaz ipimi burada koparıyorum. Ucunu yakıyorum. Alt ipini çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar 5 tane yapraktan oluşan çiçeğimizi oluşturduk. Gördüğünüz gibi dediğim gibi arasında aralık kaldı arkadaşlar. Bu açıklığı da ipimiz arkadaydı. Ön tarafa getiriyoruz bu şekilde. Daha sonra da arkadaşlar bu ilk yapmış olduğumuz bunun üzerinden geçiriyorum. Ve sıkılaştırıyorum, yakınlaştırıyorum bu şekilde mesafesini ayarlıyoruz arkadaşlar. Yakınlaştırdım. Tekrar buraya 2 tane ilmek atıyorum. Arası açılmasın diye. Ve bu şekilde arkadaşlar alt ipini hepsini bütünleyen, toplayan alt ipimizi çektim. Bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi aşağı inerken tekrardan 24 tane ilmek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 tane ilmeğimizi attık. Bir tane pırpır yapıyorum burada. Tekrar 12 ilmek atıyorum. 2 ve 12 ilmeğimizi attık. Sıkılaştıralım. Alt ipini çekiyoruz. Bu şekilde ikinci çiçeğimizi de oluşturduk arkadaşlar. Şöyle ikinci çiçeğimizde. Şimdi arkadaşlar bu şekilde üçüncü ve son çiçeğimizi oluşturacağız. Aynı şekilde katlayacağım burayı. 3 tek ilmek atıyorum. Arasını açtım. 12 ilmek atıyorum.
12 ilmeğimizi attık, sıkılaştırıyorum. Mekikteki ipimizi büktüm. Burada arkadaşlar bir tane pırpır oluşturmuştuk. Bu şekilde net bir görüntü. Evet, buradaki pırpırımızdan geçiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Aralık kalmamasına da dikkat edelim. Yani bir pırpır boyu olarak ayarlamıyoruz arkadaşlar. Tam birleştiriyoruz. Tekrardan 24 ilmek. 24 ilmeğimizi yaptık. Aynı şekilde alt ipini genişletiyorum arkadaşlar. Burada aynı çiçeğimizi tekrar yapacağız mor renktekini. Buraya ikiye katladım, 2 ilmek attım. Tekrardan alt ipini 3 defa katlıyorduk. Bir burada arkadaşlar. Şimdi tepede çiçeği oluşturmak için de 2 defa katlıyoruz. 3 tane defa oluyor, 3 tane. 4, 6 tane ilmek atıyoruz. Arasını açmadan çeviriyorum. Mor renkte aynı şekilde hazırlayacağımız için arkadaşlar fazla zamanınızı almayayım. Aynı bu şekilde bu çiçeğimizi de yapalım. Evet arkadaşlar, 5 tane bu şekilde çiçeğini oluşturdum. Bu yeşil rengimi ön tarafa alıyorum. Bu açıklığı kapatmak için. Tekrardan arkadaşlar bu yapmış olduğumuz halkanın üzerinden geçirdim. Çiçeğimizin yaprağının üzerinden bu şekilde sıkılaştırdım. Tekrardan aşağı inerken de arkadaşlar 12 tane buraya ilmek atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane ilmek attım. Tekrar buraya 7 tane pırpır yapıyoruz. Her pırpırımızın arasına da bir tane ilmek atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane buraya pırpır yaptık. Tekrar 12 tane ilmek atıyorum. 12 ilmek attık. Sıkılaştırıyorum. Bu alt ipini çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane çiçekten oluşan modelimizi hazırladık şu an için arkadaşlar. Şöyle alt kısmını şu orta kısmına yazmaya tuttururken daha kolaylık sağlasın diye bu şekilde küçük bir tane iki tane pırpır yapacağım buraya. Alt ipini tekrar ikiye katladım. 3 tek ilmek atıyorum. Arasını açıyorum arkadaşlar. 8 tane ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir pırpır. 4 ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir pırpır yapıyorum. 8 tane ilmek.
Attım arkadaşlar. Çekiyorum alt ipini. Sıkılaştırıyoruz. Tekrardan bu şekilde arkadaşlar orta kısmına iki tane pırpırdan oluşan arkadaşlar şu şekilde küçük bir halka oluşturdum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. 1 2 sağlam olsun. 3 tane attım. İplerimi koparıyorum. Ucunu yakıyorum. Ben bunu arkadaşlar bu modelimize ayrı bir detay ekledim. Alt kısmını bu şekilde iğne ile arkadaşlar bu şekilde yapraklarını yaptım. İster yeşili yapın ister beyazda. Ben yeşili yapmadım. Renkler birbirini boğmasın diye. Orta kısımda kullandığım rengin aynısını buraya da yaprak olarak yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya yapacağız. Bu şekilde ilk pırpırımıza ipimizi sabitliyorum. Tek tek arkadaşlar bütün pırpırlarımızın üzerinden geçerek zürafa hazırlıyoruz. Bu şekilde küçük minik zürafalar yapıyorum. Tekrar yandakine. Başa kadar aynı şekilde zürafalarımızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün pırpırlarımız üzerinden bu şekilde zürafalar yaptım. Modelimi tekrar çeviriyorum arka kısmından. Bu şekilde badem oluşturacağız arkadaşlar buraya. Her sırada bir tane zürafamız eksilecek. 6 tane zürafam vardı. Şimdi 5'e düşecek bu sırada da arkadaşlar. Aynı şekilde zürafalarımızın üzerine zürafa yaparak tepeye kadar arkadaşlar aynı şekilde devam edeceğiz. Bu sırada 5 tane kaldı. Şöyle arkadaşlar çeviriyorum tekrar. Aynı şekilde ilk yapmış olduğum zürafaya batıyorum. Dediğim gibi her sırada arkadaşlar bir tane eksiliyor. Tepeye kadar devam edeceğiz. 2 Sırada 4 tane arkadaşlar. 4 zürafamız kalacak. Çeviriyorum. Tekrar bu sırada devam ediyorum. 2 3 tane zürafamız oldu. Çevirdim. İlk zürafamın içine batıyorum. 2 tane kalacak arkadaşlar bu sırada. 1 ve 2. Çeviriyorum. Bu sırada tek bir tane zürafamız kalacak. Çevirdim arkadaşlar. Aynı şekilde buraya tepesine batıyorum. Küçük bir şekilde arkadaşlar yaprağımızı oluşturduk. Buranın bir sırada arkadaşlar kontur geçiyorum ben. Daha düzgün dursun kenar kısmı diye. Şu fazlalık iplerimi koparıyorum. Kontur yapmasını da göstereyim arkadaşlar. Sonra diğerini de ben tamamlayayım. Bu şekilde yapıyorum. İlk yapmış olduğum bir pırpırımıza batıyorum arkadaşlar. İpimi buraya sabitliyorum. İlk yapmış olduğum pırpıra. Dikkat ederseniz yukarı doğru çıkarken arkadaşlar tek sıra halinde bu boşluklar var. Bu boşluklara batacağım arkadaşlar. Şimdi buraya batıyorum. İki defa doladım. Aynı şekilde bir üste geçiş yapıyorum. Aynı şekilde yapıyorum. Sadece tepe noktasını iki defa yapıyorum. Sivriliğini kaybetmesin diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Tepe noktasını. Tepe noktasına da dediğim gibi arkadaşlar bir yaptık. Şimdi ikinci defa aynı yere, aynı zürafanın içerisine batıyorum. Ve tekrar bir tane daha yapıyorum.
Aşağı inerken de arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz şu küçük boşluklardan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bir yaprağını oluşturdum. Aynı şekilde buradakine de aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Ben bunu da yapayım. Son haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, diğer yaprağımı da ben hazırladım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Kalıp gibi duruyor. Gayet güzel bir model arkadaşlar. İsterseniz havluya, isterseniz namaz örtüsüne, tülbentlere yazmaya da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ortasına bırakmış olduğum pırpırladan da arkadaşlar bu şekilde yazmalarınıza tutturabilirsiniz. Havluya ya da yazmaya tutturabilirsiniz. Evet, şimdiden yapacak, deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.